O onu. O tuttuğunu, ortadakini. Şunu şunu. Şunu. Ortadakini.
Bir tane yeter.
Yeter, yeter.
Yeter, yeter, yeter.
Yeter hadi yeter.
Bırak. Alın.
Dur anne. Anne bırak bana.
Ulan dur. Ne kızım? Hani öyle diye bir şey.
Evet.
Arkadaşlar sıralı sistem. Bunu tek sıra yaptık. İki sıranın arası beş metre. Fındıkların birbirine, fidelerin birbirine mesafesi de iki adım, iki metre. iki metrede bir, yani iki metrelik bir çubuk yaptık. Ee, onunla beraber kireçle işaretleme yapıp ocak dikeceğimiz, fide dikeceğimiz yerleri işaretleyip burgu makinesiyle deldik. Bunlar da bizim diğer çift sıralı sistem fındık bahçemizden söktüğümüz sığ olan fındıklarımız. Kökünden söktük topraklı bir şekilde. Böyle diktik. Hatta halen daha dikiyor. Dikiyoruz. sekiz on seneye yakın fındık fidelerin yaşı bu şekilde. Yani tutarsa yıldan e, tasarruf etmiş olacağız. Büyümesini beklemeden. Hani denedik, bilmiyorum tutacak mı tutmayacak mı. Size söktüğümüz fındıkları da göstereyim. Kireçle bu şekilde işaretleme yaptık. Yani şuradan daha net gözüksün. İşte bu burgu makinesi, delme makinesi. Bu şekilde deliyoruz.
Dokuz musun benden?
Burada
Olsun beş tane. Bir yetmiş on santim uzunluğu.
Kimin var geliyordu? Ben ben küçükken çok sıkıştım
Bu çok derin oldu ya.
Ya bir yetmiş yok musun?
Adem.
Yok tabi ulan.
altmış sekiz değil miydi?
Yok.
altmış dört müsün?
Ne bileyim metre orada ölçeriz sarız ne bileyim.
böyle
altmış sekiz miydi?
köklü bir şekilde traktörle söktük bunları. Videonun bir bölümünde nasıl söktüğümüzü de paylaşacağım zaten. Deli safa fındıkları. Böyle ten kazıklarla işaretleme yapıyoruz. İnşaat ipimiz var. Tarlanın bir ucundan bu tarafa ipi çekip sonra kireçle fındıkları dikeceğimiz alanları işaretliyoruz ikişer metreye. Dediğim gibi arası beş metre.
Bakalım nasip. Yetiştirebilirsek, tutturabilirsek bu şekilde kocaman fındık olmuş olacak.
Şey de mesela onlara benziyor.
Böyle. Bakalım. Sıra mesafesi. Dediğim gibi diğer tarlamızı çift sıra yapmıştık. E, tabiri caizse her adımda bir diktik. Bu sefer fındık büyüdükçe birbirine girdi. Çift sıra olunca da sağa sola dalları veremedik. Yani rüzgar ne tarafa esiyorsa, dal ne tarafa gelişiyorsa öyle gidiyor. Bu sefer arada çok karmaşa oluyor ve sığ oluyor. Sığ olunca da fındığın verimi düşüyor. Şimdi oradan bu gördüğünüz fındıkların hepsini ben oradan söktüm. Sığ olan yerlerinden söktük traktörle. Halen daha sökülecek var. Burası on yedi on sekiz dönüme yakın bir yer. Burayı da böyle tek sıra bir fındık bahçesi kurduk. Yapıldığı zaman bir şeye benzedi aslında ama, ama tabii bu şekilde büyük fideleri büyük diktiğimiz şekilde tutacak mı? Orasından emin değilim. Gerçi fındığı söktüğümüz gibi topraklı şekilde çıkıyor. Fazla bir e, zaman geçmeden, misal dün akşam üzeri söktük. Bugün dikimini gerçekleştirdik. Arada çok fazla bir kuruma falan olmadı. E, topraklı şekilde çıktı zaten. E, ocağın biri bugün iki bin yirmi dört Ocak bir. Bir umut tutacak gibi ama dediğim gibi tutarsa ileriki videolarda da paylaşacağım. Böyle bir fındık bahçesi kurduk. Bakın burada kireçle işaretlediğimiz yerler. Buraya fındık yetmedi. Burası bizim dönüm başı olacak. Hatta bu bahçenin şimdi üçüncü sırayı diktik. Şurada dokuz sırayı e, ince kök diktim. Fındık fidesi alarak diktim. Buranın fındığı bu şekilde, bunu yetiştirmek, kendine gelmesi bir beş seneyi altı seneyi buluyor. Fındık vermesi sekiz on seneyi bulacak.
Biz burada sulama yapmıyoruz. Sulama yapılırsa daha hızlı büyür, fındık daha hızlı yetişir. İmkanı olan sulama yapmasını tavsiye ediyoruz tabii ki. Gördüğünüz gibi dizme dahi gelmiyor. Fındık fideleri ince. Oraları dokuz sıra ince fındıktan var. Tabii fındık işine gönül veren arkadaşlar, niyeti olan arkadaşlara şunu tavsiye ediyoruz. Fındık dikerken fındığın cinsine çok dikkat etmenizi öneriyorum. Yani çakıldak fındığı var ama çakıldak fındığın da üç çeşit, beş çeşit fındığı var. Tekli var, ikili var, üçlü, beşli var. Yani mümkün mertebe bulabildiğiniz şekilde yani üçlüsünü, beşlisini, çotanak diyorlar galiba, çotanaklısını bulup dikebilirseniz yani daha fazla verim alırsınız. Emekleriniz boşa gitmemiş olur. Uğraştığınıza en azından değer. Bu şekilde işaretleme yaptık. Beşer metreye çubuklar koyduk. En son kazıkla ipi çekip kireçleme yapıp fındığı dikiyoruz.